Merhaba arkadaşlar. Bugün yine çıkmış ÖSYM sorularından divan edebiyatına ilgili olan soruları çözmeye devam ediyoruz. En son 2014'te soru çözmüştük. Gelelim 2013 yılındaki sorumuza. Bu parçada dile getirilen divan şairi açısından değerlendirildiğinde aşağıdaki kavramlardan hangisi divan şiirinin taklit dönemi için kullanılacak bir kavramdır? Her sanatçı önceleri başkalarını taklit eder. Fakat sonra gerek dünya görüşü gerekse sanat gücüne kendine özgü bir üslubu kavuşur, taklitten kurtulur. Divan şairlerinin şiirlerinin birbirlerine daha iyisini yazarım dediği şeye biz aslında ne diyoruz? Nazire diyoruz arkadaşlar. Yani burada soruda taklit dediği şey nazire kavramından bahsetmiştir. Gelelim diğer sorumuza. Aşağıda ayraç içinde verilen terimlerden hangisi birlikte verildiği açıklamaya uygun değildir? Uyaklı beyit, musarra, yani her beytin kendi içerisinde kafiyeli olmasına musarra beyit diyoruz. Yani hani şöyle diyoruz ya AA, daha sonra BB. İşte bu beyitlere kafiye biz musarra diyoruz arkadaşlar. Musarra beyittir. Bu doğru. Gazel ve kasidenin ilk beytine matla beyti denir. Matla doğuş demek zaten. Bu da doğru bir ifade. Bir gazelin en güzel beytine şah beyit mi diyoruz? Evet. Özlü ve güzel anlamlı beyite taç beyit mi diyoruz? Soru işareti. Gazellerde şairin adının geçtiği beyite mahlas beyit ya da diğer ismiyle taç beyit de deriz arkadaşlar. Özlü güzel anlamlı beytine taç beyit demeyiz arkadaşlar. Yek avaz, en güzel ses anlamında. Yek avaz gazel deriz arkadaşlar. O yüzden cevabımız Denizli oldu. Şimdi bakalım bir diğer sorumuz. Şöyle. Divan edebiyatı ile ilgili aşağıdaki terimlerden hangisinin tanımı yukarıda verilmemiştir şeklinde bir ifade var arkadaşlar. 5 mesneviden oluşan eserlere genel adına biz arkadaşlar hamse diyoruz. Ya da yanına şöyle A diyelim bu sefer. Divan edebiyatında ünlü kişilerin biyografilerini, sanatçı kişiliklerini anlatıp çalışmalarını örneklendiren eserlere tezkire, D şıkkı. Halk edebiyatındaki maniye benzeyen aruzun iki failatın bir failin kalıbına yazılan nazım biçimine tuyu, biliyorsunuz tuyu sadece iki failatın bir failin kalıbına yazılmıştır. Uzun okunması gereken bir heceyi vezin gereği kısa okumaya imale denmez arkadaşlar. Ne denir aslında? Zihaf denir. Gördüğünüz gibi seçeneklerde zihafın tanımı yok.
Kasidelerde metiye bölümlerine geçiş sağlayan bölüme girizgah denir. B şıkkı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar zihaf imalenin tanımı yok. İmale aslında tam tersi, kısa hecenin uzun kabullenmesidir. Kapalı heceyi açık kabul edersek buna da zihaf denir. Burada zihafın tanımı yapılmış. Zihaf büyük aruz kusuru olarak kabul edilir. Büyük yanlış yapılan kusur olarak, büyük kusur olarak kabul edilir. İmale küçük kusur şeklinde geçer. Şimdi bakalım bir diğer soruya. Yukarıda verilen eserin hangileri türü bakımından diğerlerinden farklıdır? Bengübade kimin eseri arkadaşlar? Fuzuli'nin. Evet, esrarla şarabın savaşını anlatan alegorik bir mesnevi. Leyla ile Mecnun, Fuzuli meşhur mesnevisi. Şikayetname, ne demiştik şikayetname arkadaşlar? Mektup. Yine kimin eseriydi? Fuzuli'nin. Rindü Zahid, Rind'le Zahid'in arasındaki mücadele anlatan bir mesneviydi. Şahu Geda, bu da yine bir mesneviydi. Hadikat-ı Süeda ise neydi arkadaşlar? Bir 40 hadis kitabıydı. 40 hadis kitabı. O zaman ne oluyor arkadaşlar? 3 ile 6 diğerlerinden farklı olmuş oldu. Cevabımız C şıkkıydı. Gelelim bir diğer soruya. Aşağıdakilerden hangisi bu parçadaki düşüncelerle çelişir demiş arkadaşlar. Geçmişle yapmış olduğumuz hesaplaşmada divan şiirinin önemli bir bölümünü gözden çıkardık. Fakat elimizde zamanın çetin sınavını vermiş birçok eser kaldı. İşte eski şiir üzerine yargıya varmak gerektiğinde düşünülmesi gereken değişen zevk ve anlayışla dildeki bir takım ayıklamalara rağmen hala bir yaratıcılık örneği olarak kabul etmekten kendimizi alamayacağımız başarılı dizeler ve beyitlerdir. Burada ne yapılmış arkadaşlar? Aslında bir paragraf sorusu bu. Divan edebiyatı sorusundan ziyade aslında bir paragraf sorusuna benziyor. Burada divan şiirinin olumlu bir şekilde bahsetmiş. Oradan alacağınız bir şeyler var demiş. Bunun çelişeni, yani tam tersini, o zaman divan şiirini olumsuz bir şekilde eleştirecek, yer alacak. Divan şiiri anlamakta zorlansa da okumalıyız. Dilimizi gerçekten anlamanı, onun tadına varıp bununla güzel bir şekilde okuman yolu bugüne kadar varlığını sürdürmüş örnekleri anlamaktan geçer. Yukarıdaki metinle paralelinde bir fikir var. Eski şiirimizi anlamak zordur. Çünkü o anlaşılması zor bir takım cinaslar, telmihlerle doludur. Okudukça anlayacak söz sanatlarının zevkini tadacağım diyorsanız yanılgıya düşersiniz. Yukarıda tam tersini söylemiş. Yani divan şiiri ölü bir şiirdir, ölü bir diline yazılmıştır. O yüzden böyle bir şey Yoktur diyerekten divan şiirine olumsuz yaklaşmıştır. Diğer seçeneklere baktığımız zaman hepsinde divan şiirine olumlu bir şekilde yukarıdaki öncül metinde olduğu gibi olumlu bir yönden bakmış ama B'de ise olumsuzdur. O yüzden çelişen olmuştur. Bu da yine 2013'teki bir LYS sorusuydu arkadaşlar. Aslında bir edebiyat sorusundan ziyade bir paragraf sorusu idi. Gelelim bir diğer soruya. Aşağıdakilerin hangisinde bilgi yanlışı vardır? Türk Edebiyatı'nın ilk şairler tezkiresi Alişir Nevai'nin 15. yüzyılın sonlarına doğru Çağatay Türkçesinde yazdığı Mecalisün Nefais. Doğru mu? Evet arkadaşlar. Garipname Aşık adlı büyük mesnevisini tanınan Aşık Paşa devrin önemli düşünürlerinden birisidir. Doğru. Divan sahibi olan Ahmedi'nin en iyi bilinen eserlerinden biri İskendername. Doğru. Şeyhinin başlıca edebi eserleri Hüsrev-i Şirin Divan Harname. Doğru. Gülşehri'nin Cenkname demiş. Cenkname arkadaşlar Gülşehri'ye ait değil, Ahmet Dai'nin bir eseridir. Doğal olarak cevabımız Edirne şıkkı olacak idi. Gelelim bir diğer soruya. 2012 sorularına geldik. Aşağıdaki dizelerin hangisinin ötekilerden farklı bir gelenek içinde yazıldığı düşünülebilir? Evet, ÖSYM'nin soru her yıl bir tane bu tarz bir sorusu var arkadaşlar. Bir şiiri verip hangi geleneğe ait, hangi şiir anlayışına mensup şeklinde bir soru sormuş. Bir uykuya cananla beraber uyuyanlar, ömrün bütün ikbalini vuslatta duyanlar. Sanki bu şiir arkadaşlar divan şiiri çizgisinde gibi. Divan şiiri. Neden divan şiiri? Bilmediğimiz sözcükler var ve aruzla yazılmış gördüğünüz üzere. Ellerim var beyaz güller gibi küçücük, mutlak kalbin tomurcuklardan pembe. Nedir arkadaşlar? Bu da yine Cumhuriyet Edebiyatı'na benziyor. Çünkü içinde bilmediğimiz sözcükler yok. Günümüz Türkçesine çok yakın. Şimdi çocukluğun çatısı kalktı üstümüzden, yağmurun da eski tadı yok bu yüzden. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar diğer seçeneklerin hepsinde günümüz Türkçesiyle yazılmış, içerisinde sanatsallığın çok olmadığı ama birinci metne baktığımız zaman mazmunların bile yer aldığı bir divan şiiri çizgisinde yazılmış şiir arkadaşlar. Şimdi bakalım buraya. Divan edebiyatı sanatçıları ve yaşadığı yüzyıllarla ilgili olarak aşağıdakiler hangisi yanlıştır şeklinde bir soru var. Sultan Veled 13. yüzyıl biliyorsunuz Mevlana'nın oğlu, doğru. Aşık Paşa 2013'te mi soru olarak gelmişti arkadaş?
2013'te gelmişti, hatırlayın. Bakın B şıkkında Aşık Paşa soru olarak gelmişti. O zaman 14. yüzyıl ifadesi doğru. Şeyhi 15. yüzyıl doğru. Şeyhiyle ilgili bayağı bir soru var gördüğünüz gibi. Fuzuli sürekli 16. yüzyıl doğru. Nedim de yine soru olarak geldi. Sorularda diyordu ki Lale Devri şairi. Lale Devri ne zaman? 1718-1730 yıllar. Yani 18. yüzyıl arkadaşlar. Tarihi de ne yapardık? Konuşturduk. Tarihi de bilirseniz kolay bir şekilde edebiyattaki soruları çözeriz. Evet. Diğer sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi divan edebiyatı nasirlerinden değildir? Evet arkadaşlar, divan edebiyatı nasir. Ne demek nasir? Süslü nesir yazan kişilere biz ne diyorduk? Nasir adı veriliyordu. O dönemin kullanılan bir terimiydi. Nesir sözcüğü yaymak, çaymak, dağıtmak demektir. Bugün düz yazı terimiyle karşılanmaya çalışılmaktadır. Nesir yazana eskiden nasir denilirdi. Evet, Latifi kendisi tezkire sahibi. Sinan Paşa süslü nesirin kurucusu. Gülşehri soru işareti. Nergisi süslü nesir. Naima orta nesir. Ve cevabımız Gülşehri oldu arkadaşlar. Neden? Çünkü Gülşehri'nin düz yazı türünde herhangi bir eseri yok idi. Gelelim bir diğer sorumuza. Aşağıdaki yapıtlardan hangisi yukarıda verilen sanatçılardan birine ait değildir demiş arkadaşlar. Siham-ı kaza, kaderin okları, feleğin okları anlamına geliyordu. Kimin eseriydi? Nefi'nin eseriydi değil mi arkadaşlar? Mantukut Tayr, Gülşehri'nin Feridüddin Attar'dan çevirmiş olduğu bir mesneviydi. Hayriye, Nabi'nin bir eseriydi ama yukarıda Nabi var mı? Yok. O zaman cevap C şıkkı arkadaşlar. Şikayetname Fuzuli'nin, Hüsnü Aşk Şeyh Galip'in arkadaşlar. Doğal olarak gördüğünüz gibi eşleştirdiğimiz zaman Nabi'nin Hayriyesi boşta kaldı. Geldik bir diğer sorumuza. Yukarıda verilen hangileri aynı yazınsal türe ait yapıtlardır? Heşt Behişt neydi arkadaşlar? Bir tezkire değil miydi? Tezkire. Sefaretname-i Fransa. Gördüğünüz gibi sefaretname.
Mecalisün Nefais arkadaşlar, tezkire. Tezkireti Şuara Latifi'nin tezkiresiydi. Makalat da arkadaşlar Hacı Bektaş Veli'ye ait olan Arapça bir şiir kitabıydı. O zaman ne oldu? 1, 3, 4. 1, 3, 4, 1, 3, 4. B şıkkında gördük ve işaretledik arkadaşlar. Gelelim bir diğer sorumuza. Aşağıda verilen divan edebiyatı sanatçılardan hangisi yukarıdakilerin birine ilişkilendirilemez şeklinde bir soru var arkadaşlar. Şimdi bu tarz sorularda arkadaşlar neye dikkat ediyoruz? Öncelikle şuna dikkat etmemiz şart arkadaşlar. Nergisi, Nedim, Neşati, Necati, Enderunlu Vasıf. Bu adamların genel özelliği. Nergisi arkadaşlar süslü nesir, değil mi? Nedim mahalleşme akımı. Neşati süslü nesir. Enderunlu Vasıf Sebki Hindi. Necati ise arkadaşlar neydi? Türkiye basit. Türkiye basit akımına bağlıydı. O zaman cevabımız Denizli olmuş oldu. Gelelim son 4 sorumuza. Aşağıdaki sanatçılardan hangisi birlikte verilen nazım biçiminde yazılmış yapıtlarına ünlenmemiştir? Fuzuli'nin gazelleri meşhur mu arkadaşlar? Meşhur. Fuzuli biliyorsunuz divan şiirinde gazel türünün güzel örneklerini veren sanatçılarımızdan birisiydi. Nedim şarkı meşhur. Ziya Paşa Bağdat Ruhi ile birlikte Terkibi Bent meşhur. Nefi Siham Kaza, kaderin okları, feleğin okları anlamına gelen neyi vardı arkadaşlar? Kasidelerini topladığı eseri vardı. Baki'nin ise arkadaşlar herhangi bir mesnevisi yok idi. Ki 2018'deydi galiba. Yine Baki ile ilgili, mesnevi ile ilgili bir soru gelmişti. Demek ki ÖSYM ne yapıyor? Sorduğunu bir daha soruyor. Dikkat. Baki'nin biliyorsunuz herhangi bir mesnevisi yoktu. Nedim'in herhangi bir mesnevisi yok. Dikkat edelim arkadaşlar. <clears throat> Gelelim bir diğer soruya.
Şimdi ne demiş? Bu dizeler aşağıdaki nazım şekillerinin hangisiyle yazılmış olabilir? Bende Mecnun'un Füzun aşıklık istidadı var. Aşık-ı sadık benim, Mecnun'un ancak adı var. Evet, bu Fuzuli'nin meşhur bir gazelidir arkadaşlar. Şimdi gazel diyerek işaretleyelim. Peki bilmiyorsak nasıl yapabilirdik? 1. Şarkı olamaz arkadaşlar. Neden? Dörtlük. Şarkı biliyorsunuz dörtlük nazım birimini oluşturulmuş. Rubai, o da yine tek dörtlükten oluşan bir nazım şekli. Muhammes yine aynı şekilde dörtlüklü. Geriye beyitten oluşan arkadaşlar iki seçenek kalıyor. Gazel ve mesnevi. Aralarındaki fark neydi? Mesnevi'nin arkadaşlar hepsinin kendi içerisinde kafiyeli olmasıydı. Yani AA, BB, CC şeklinde gitmesi gerekiyor. Ama buraya kafiye örgüsüne baktığımız zaman AA, X, A şeklinde kafiye örgüsü var. İşte bu da nedir arkadaşlar? Gazelde görülen bir kafiye örgüsüdür. O yüzden cevabımız Denizli oldu. Gelelim bir diğer sorumuza, 2010 yılındaki. Bu parçada numaralanmış sözlerden hangisi divan edebiyatının bir özelliği değildir demiş arkadaşlar. Türk edebiyatının gelişiminin içinde divan edebiyatı varlığını 13 ve 19. yüzyıl arasında sürdürdü. Bu edebiyatın başlıca özellikleri şöyle sıralanabilir. Sanatta kurallara bağlı olmak var mı? Evet. Öncelikle konuşma dilinden yararlanmak ifadesi ne yaptı arkadaşlar? Yanlış oldu. Neden? Divan şiirinin özelliğidir. Süslü sanatta ağır bir dil. Konuşma dilinden ayrı bir dille oluşturulurdu. Çünkü amaç zaten oydu. Sanat yapmaktı. Doğal olarak konuşma dili ifadesi yanlış olur arkadaşlar. Yine diğer seçenek hızlıca okuyoruz. Yüksek tabakaya seslenmek, belirli türlerin ve kalıpların dışına çıkmamak, klasik edebiyatın genel özelliği demiştim ben. Arapça, Farsçanın dil kurallarını benimsemek ifadesi doğruydu arkadaşlar. Gelelim 2010'daki ve bugünkü son sorumuz. Yukarıda boş bırakılan yere aşağıdaki verilerden hangisi getirilmelidir? Ahlakla ilgili öğütler veren, türlü hayat görüşlerini yansıtan özdeyiş niteliğindeki sözlerin ağır bastığı gazelleri hikemi gazel denir. Hikemi gazel deyince aklımıza kim geliyordu arkadaşlar? Tabii ki de Nabi geliyordu sevgili arkadaşlar. Evet, bu da bizim bugünkü divan edebiyatına çıkmış sorularından son başlığımızdı. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.